Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir. İkinci ürün yer fıstığının son kontrollerini yapıyoruz. Yer fıstığımız söküme geldi mi gelmedi mi onun hakkında e, kontrolleri yapacağız. Şu an yer fıstığımız yüz otuz beşinci gününde. Bu parçamızı altı Haziran'da ekmiştik. Şu an bu parçamız salma sulama yapılıyor. Mesafe bayağı uzun. Mesafe yaklaşık yedi yüz metre var.
sekiz, yedi, sekiz yüz metre.
Normalde bu tarlanın bölünmesi lazım.
Ee, böldüm. Şuradan böldüm.
Niye bölmen lazım abi? Çünkü su çok yürüdüğü zaman e, ilk e, ilk başlarda, yani suyun ilk çıktığı yerler var ya, tavaya girdiği nokta.
He. He. He.
E, normalde doğudan batıya doğru geliyor ya.
Hı hı.
Su doğudan bat. Doğuda daha fazla su, e, fıstık su içerisinde daha fazla kaldığı için abi daha sonralar lifleri daha çabuk bırakıyor fıstık.
He. He. Tar He. Tarla.
Yani fıstık tabanlarda daha çok kalıyor.
He. Hı.
Yan tarafta Tuncay abinin diye.
He.
Tuncay abi de o sıkıntılar çok yaşandı.
He, çünkü ben şuradan böldüm. Su, su yormuyordu dedim.
Böldüysen sıkıntı yok. İyi yapmışsın bölerek.
He. O zaman ters sulandı.
Şu an şu an yer fıstığımızın yeşil aksamına baktığımız zaman gayet iyi duruyor. Serkespora ile ilgili çok bir sorunumuz yok. Alt yaprakları artık yavaş yavaş döküyor abi.
He. Yeri de buraya yaşlı ya damanda.
Yok, sökülür de daha şu an bakacağız. yetmiş mi yetmemiş mi ona bakacağız.
He, fıstığına bak.
Şu an yani şeye baktığın zaman, yaprağına falan baktığımız zaman, T V'ye baktığımız zaman canlı duruyor, güzel duruyor. Yeşil aksam şu an sağlıklı duruyor yani.
He. Birincinin fıstık sapı gibi değil mi Ramazan ayı?
Yo, güzel abi. Yani orta. Yinin boyu e, normal yani. Normal bir şeye göre.
He.
Abi şöyle biraz ilerleyelim.
Evet, bak.
Ona göre şu an yüz otuz beşinci gününde yer fıstığı normalde ikinci ürün yüz kırk günde falan yetişiyor ortalama.
He.
Yani bu yüz kırk beş de olabilir, yüz otuz beş de olabilir, yüz otuz da olabilir.
Ta, toprağa göre. Bura biraz kuvvetli bu toprak.
Toprağa göre değişir.
Bura biraz kuvvetli toprak.
Ya burası çok su tutan bir toprak değil. Ağır malaz bir toprak değil.
Yok yok. Yok, evet.
Dik bir yer.
Yağmur yağsın üç beş gün sonra.
Şu ana kadar altı sefer salma sulama yapıldı. En son ee, verdiğim ilacı attın.
He.
Bir ay oldu mu?
Geçti.
Attığım mantar ilacı.
He, oldu oldu. Bir ay oldu.
Yaklaşık bir ay önce, yani e, Eylül ayının onu gibi e, buraya Baskin kullanmıştık. Onda Prokloraz ve Strobin grubu yer aldığı için Prokloraz kök boğazına geliyor. Strobin de E, serke spora yaprak lekesine geldiği için şu an bu aralarda
Bir saniye.
olur, buralarda kuruma olabilir. Normaldir bunlar.
Öyle yok binde bir ya öyle. Bak o kadar yiyordu.
Kök boğazı çürüklüğü yapmış, ondan sonra kök boğazı çürüklüğü yapmış. Aspergillus. O normaldir.
He.
Tohumdan tohuma geçtiği için abi bazı tohumlar hastalıklı oluyor ister istemez.
He. Bir hastalık ama.
Yani şu an e, yer fıstığımıza baktığımız zaman yani yüzde bir, yüzde iki bir kuruma ya var ya yok yani kök boğazı çürüklüğüyle ilgili.
İşte bak senin kanalın geldiği yerine sen de.
Şu an yer fıstığımızın e, şeyleri de iyi duruyor. Tevek de iyi duruyor. Tava atları kendini nasıl belli ediyor abi? Şimdi gübreleme yaptığımız zaman şura tava attı belli.
He. Fırfırla yaptım ama gübrelemeyi.
Ya fırfırla ne kadar yaparsan yap abi. Fır, yine gübre makinesiyle gübreleme yapmadın mı?
Yok, iki sefer fırfırla yaptım ben bunu.
İki sefer fırfırla da atsan. Şimdi bak buralar alıyor, buralar almıyor.
Orayı demek ki belli değil. He. Doğru doğru.
Azot eksikliği nasıl kendini gösterir? Biraz daha açık renk.
Tabii.
Bu tarafa baktığımız zaman bu taraf biraz daha koyu yeşil. Azot noksanlığını buradan görebiliyoruz.
Belli.
Şu an abi bakacağız şu an. Yer fıstığına bakacağız.
He.
Sen şunu tutar mısın abi? Ahmet abi. Buradan çekelim Ahmet abi.
He, çek bakalım. Böyle.
Gel Ahmet abi yanaş yanaş.
Hı.
Şöyle.
Vallahi elim görüyor. Çektiğim yeri görüyor.
Salma sulama yeri olduğu için biraz çekerken ister istemez.
He.
Şu an biraz çamur olduğu için şu an tutumumuz iyi.
He.
Artık yavaş yavaş içi geçiyor abi.
He, değil mi? Bazıları.
Yani bunlar şu an olgunlaşmış.
He.
Artık yavaş yavaş bunlar toprakta kalır.
Kopar değil mi?
Aynen lifler. Bizim için yüzde yetmiş ve üzeri olgunlaşmış yer fıstığı
Hmm.
söküm için yeterli olacaktır. Artık olgunlaşmış abi.
He.
Kabuk da kahverengileşmeye başlamış.
Bak görüyor musun onları?
Dolgunluk da güzel.
He.
Bu sene ikinci ürünler de güzel.
Hayırlısı Allah'tan. Bak bu içi şey gibi değil mi?
Aynen. Şöyle içer, içerisine baktığım zaman e, kahverengileşmişse olgunlaşmıştır artık.
He. Gittik. Hı.
Pembeleşmiş iyice.
Doğru doğru.
Dolgunlaşmış artık. Söküme gelmiş artık abi. Söküme yani.
En kısa sürede kalan şey yapacak.
Aynen. Şöyle e, pazar pazartesi gibi sök artık abi.
İki gün daha toprak çekilsin değil mi şöyle?
Aynen. Şu an biraz daha çamur. Tabanına baktığımız zaman şöyle şurayı göstereyim abi. Şu an daha çamur.
Hmm.
Tabanda kalın da var. Şu an şuralarda iğneler var abi.
Var değil mi? Bak daha. Şurada bak bak daha hep fıstık orada. Ha, şurada şurada.
Güzel fıstığın güzel abi.
Güzel değil mi? Hayırlısı Allah'tan. Çünkü ee, gün
Yaptık tüm bakımlarını yaptık. Şöyle baktığımız zaman yer fıstığımıza
hı. Tutkunu iyi değil mi?
tutkun iyi duruyor. Şimdi bura biraz seyrek yer olduğu için abi tutum biraz fazla.
He, doğru.
Tutum fazla olduğu için şimdi az tutan yere baktığımız zaman fıstıklar biraz daha iri buraya göre.
He, tabii.
Burada tutum fazla olduğu için biraz daha
Bak o bak bir kökte daha çok sık oldu, seyrek oldu lan.
aynen. Şimdi şöyle baktığımız zaman abi kökün etrafına fıstık gayet iyi görünür.
Hı. Bak
İki kök. Şimdi şuna, buna da bakacağız.
en ufak değil mi?
Dolgunluk gayet iyi duruyor.
Değil mi?
Sökülecek abi artık bu gününü tamamlamış.
Evet. He, bak.
Şu an şöyle baktığımız zaman yer fıstığımız gayet güzel görünüyor. Bir iki yerden daha çekeceğiz. Şimdi bir de bu arazimize hiç ben yer fıstığı ekilmedi herhalde. İlk defa ekiliyor.
Yok da ilk daha hep darı.
İlk defa yer fıstığı ekiliyor. Bu arazi genelde yaklaşık altı yedi senedir hep mısır ekiliyordu.
Mısır'da.
Bu sene e, ekim nöbeti olarak yani münavebeye gidildi. Buğday ekildi. Buğdayın arkasına da yer fıstığı ekildi. Bundan sonra mısır ekecek. Hem toprağı e, değiştirmiş oldu. Yani ürün değişikliği olmuş oldu. Hem toprağa azot bırakacak bundan sonra. Şu an bir iki noktadan daha bakacağız. Yer fıstığımız ne durumda diye. Olgunluğuna bakacağız. Ahmet abi bir de şu setin üzerine bakalım.
Evet.
Sen şöyle tut. Sen şöyle karşıya geç Ahmet abi. Şöyle tut. Şöyle tut Ahmet abi. Şöyle tut. Bir de şu setin üzerine bakalım.
Yok, iyi görünüyor Ahmet abi.
He, orada şeylik yok, fena değil.
Tabii iç taraf kadar olmaz ama
Tabii.
biraz daha taze oraya göre. Azot kullanılmadı ya burada.
Hmm.
Bu bölge azotu az aldığı için
He, burada tabii. Besbelli set.
yok, olgunlaşma var da.
Üç, üç, üç tava var. Üç tava zaten.
Bak biraz taze oralara göre.
He, o da
Daha tam yetişmemiş. Yani büyük çoğunluğa bakacağız biz.
tabii.
Olgunlaşan var, yok değil ama taze de fazla burada.
Var gene de.
Ama diğer yere baktığımız zaman yüzde yetmiş beş, yüzde seksen bir olgunluk var.
Hı. He.
Mesela şuna baktığımız zaman bunun artık zamanı geçmiş abi.
He.
Bu artık renk değişimine uğramaya başlamış.
O daha taze.
Lifler de sağlam yani. Lifler de gayet iyi.
Şey attık. İki sefer attık lif şeyi.
Kalsiyum kullandık.
İkisi.
Bura biraz taze abi daha.
Hmm.
Azot kullanılmadı. Yani az kullandığın azot genelde tava işlerinde daha fazla yoğunluklu olduğu için
Tabii he. He. O da suyla gidiyor.
aynen. Yani dolgunluk var ama daha olgunlaşmamış. Olgunlaşmadığı için yarın içini çekecektir bu.
He. Doğru. Kuruyunca şey değil mi çekilecek?
Yani normalde bunu Ahmet abi ayın e, yüz kırk günü tamamladığı zaman bu yer fıstığını sökeceğiz artık abi.
Tamam.
Bazı bölgelerde aspergillus var.
Bakıyor oğlum Ramazan abi gel. Sen ararsın. Tamam.
Kök boğazı çürüklüğü var. Normaldir artık yer fıstığı son zamana doğru geliyor. Artık bu kurumalar normaldir. Bir de Ahmet abi son olarak buradan çekelim artık, ona göre artık söküm tarihini belirleyelim.
Şöyle durayım çekelim.
Evet şöyle Ahmet abi şöyle tutarsan. Şuradan çekelim. Ahmet abi artık bunu sökelim abi.
He değil mi? O.
Çünkü şeyde de kalan var. Şöyle yaklaş Ahmet abi. Tabanda kalan da var baksana.
He doğru.
Bak bir, iki, üç, dört. Bunlar hep olgunlaşmış zamanı geçiyor abi.
Ölmüş. Olmamış. He doğru.
Bırakır bunlar yani.
Tamam.
Bunları da bırakmamız, bıraktırmamamız lazım.
Doğru.
Şu an şunlara baktığımız zaman bunların zamanı geçmiş artık.
He.
Bunlar bırakır.
Bırakır değil mi?
Aynen.
Olur o kadar değil.
Abi hafta sonu şöyle bunun dolgunluğuna bir bakalım abi. Azotun daha fazla yani kullanıldığı alanlarda, yani tava hatları dışında sıralarda, ya tava hatları dışındaki sıralarda abi olgunluk biraz daha fazla.
O da büyük de var be. Hı hı.
Azotun e, azotu fazla aldığı yerlerde, yani gübrelemenin fazla olduğu yerlerde dolgunluk biraz daha fazla.
He. He, belki bir su, bir gübre daha atsak iyi olur da bilemedik tam şeyini.
Ya kullandık, son şeye kadar kullandık.
He.
Taban gübresi yirmi yirmi kullandık.
Hı, otuz kilo at dedim.
otuz kilo yirmi yirmi. Ondan sonra ha iki sefer üre attın.
Üre attım otuz. Üre vardı, üre attım ikisi. yirmi yirmi.
İki sefer yirmi kilo yirmi kilo üre atıldı. Başka da kullanılmadı zaten.
Yok.
Üre uzun süre götürdüğü için bu şekilde yapıldı.
Hı.
Yani salma sulama yeri olduğu için e, yağmurlama gibi avantajlı olmuyor yani. Şimdi yağmurlama olsa olmuş olsaydı iki sefer yirmi altı nitrat kullanırdık ya da şekerle nitrat kullanırdık.
Tabii mesafe uzun. He.
Salma sulama yeri olduğu için e, salma sulama yeri olduğu için serpme olacak şekilde iki sefer gübreleme, üst gübreleme yapıldı. Ahmet abi bak şu bölgeye bakıldığı zaman buralarda bak.
Hı. Bak bayağı kalıyor.
Bunlar bırak. Ya salma.
Makine kesince ne kadar su olmaz tabii.
Yok, makine kesince şimdi dallar, şu yan dallar var ya.
He.
Şimdi bak buralarda iğneler var mesela.
He.
Bakıldığı zaman. Mesela şurada iğneler var ya.
Hı. Bak.
Şimdi bunları çektiğin zaman bunlar kalıyor ister istemez. Bak koptu.
He işte tamam. Ufak oldu mu?
Aynen. Şimdi biraz daha dağınık tuttuğu için bak şuralarda da var mesela.
Hı. Var var.
Ya söküme gelmiş artık.
İşte tabanın çamurluğu nasıl ona bakmak lazım.
Abi şu an daha çamur da. Yani pazar günü, pazartesi günü sök bu parçayı.
Hı. Öyle yapak. İki gün daha dursun.
Şu, bugün günlerden
Perşembe, cuma, cumartesi, pazara şey olabilirse.
sökelim artık. Yani pazar pazartesi sökelim abi.
Hı.
En geç salıya.
Hı.
Yani geciktirme artık.
Doğru.
Sökelim.
Hı.
Bugün günlerden perşembe, cuma, cumartesi, pazar. üç dört gün içerisinde sökelim abi bu parçamızı.
Ee, ona göre ayarlayak suyunu alayım ben.
Evet abi. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hasat videolarıyla yani e, hasat videolarıyla video paylaşımına devam edeceğim. Videodan sonraki videolarda e, e, söküm hakkında, harma, e, harman yani yer fıstığı harmanı, yer fıstığı depolama hakkında e, bilgi vermeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.